Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağım. Göstereyim açacağım şeyleri. İki tane mega. Ha, şurada da var. Bir tane daha mega. 3 mega. 3 mega kutu. Bir büyük kutu, bir de savaş kutusu var. Hemen başlayalım açmaya. Bence savaş kutusundan başlayalım. Bir şey çıkmadı bundan. Büyük kutu. 32 altın. 32 altın yazdı ama hiçbir şey çıkmadı. 6 yazdı. Ama şu güç parçalarından geldi sanırım, o yüzden savaş gelmiyor. Şimdi iki tane daha kutumuz var. Açıyorum. Bastım. Açtım. 7 yazdı. Şaka maka. Ama şunlardan iki tane mi gelecek? Evet ya. Eşya jetonu görüş. Geldi yine. Bize 8 lazım o zaman. Ama o da yazmıyor ya. Hadi hadi hadi. 3, 2, 1. Yine 7 ya. Bu kadar kutudan nasıl bir şey çıkmaz ya? Eşya jetonu hep çıkıyor. Aksesuar. Bari bir insan yıldız gücü verir ya. Heyecanlanırız. Şunlar var. Neyse arkadaşlar, zaten bu kutu açılımıydı. Görüşürüz. Bay bay.